Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta kendime küçücük bir ev yaptım. Küçücük. Evet arkadaşlar bakınız. Evet arkadaşlar nasıl? Arkadaşlar bakın araba. Bakın aa, giremiyoruz. Giriş var mı evin? Çok güzel ev. Bakın arkadaşlar içi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kendime biraz şoto yapayım dedim. Nasıl? Bakar mısınız? Kapıyı yanlış koymuşum. Şotunun içi çok büyük. Şu kapıyı doğru kurayım arkadaşlar ya. Şu kapıyı doğru koyayım. Tamam. Arkadaşlar bakar mısınız? Ha, arkadaşlar bakın motor. Evet arkadaşlar motor falan da var. Motorları sürebiliyoruz değil mi? Evet sürüyoruz. Şu kalkanı çıkarttık ya. Arkadaşlar burası yapmak için zombiler mombiler çıkarsa diyor. Koy şu kalkanı. Ya arkadaşlar hep şeyler yanlış ya. Arkadaşlar dekorasyon. Sandıklara bir şey koymadım. Nasıl birleşmedi bunlar? Bakın arkadaşlar iki yatak ya. Fıstık gibi be. Ya. Aha bu sandıklar açılmıyor nedense. Ee, arkadaşlar şu kapıyı da doğru koyalım. Ya arkadaşlar ya çok yorulduğum için hep yanlış yapmışım. Tamam. Arkadaşlar şatonun içindeyiz işte. Şatonun daha avlusu çok büyük. Biz dolaşamıyoruz. Arkadaşlar şatonun içini göster, şatonun şeyleri var. Okçuk yeri var arkadaşlar. Yani zombiler falan şeyin şatonun kapısına dayanırsa diye. Bakın. Bildirimler ne işe yarıyor ki? Ben mouse'dan koydum da. Yürümez kapım var yoksa.
Yok ya. Ee, biz nasıl çıkıyorduk? Arkadaşlar bir tık çıktık. Arkadaşlar baktığınız gördüğünüz gibi. Aa, bakın arkadaşlar. Şurada görüyoruz. Arkadaşlar kapıyı açtım ben. Yapmıştım ya. Evet arkadaşlar. Hemen kapı yanlış olursa olsun bakın arkadaşlar. Arkadaşlar tüm sandıklar boş. Ben boş boşuna bakmayacağım. Bakın oturak. Of, yorulmuştum. Oh. Bu ne? Aa, bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Arkadaşlar çok büyük şato. Anlat anlat bitmez. Heh, bu arada bakın arkadaşlar. Anlat. Aha, ya güncellemede canların uyanmasını göstermiyor var ya. Şu güncelleme gelmiş ama ben bunun ne olduğunu anlamadım. Arkadaşlar aşağı kata inek. Gördüğünüz gibi güzel bir dekorasyonumuz var. Burası kitaplık. Aha. Bir yanıyor, ne var bunun içinde? Açamıyoruz. Arkadaşlar açamıyoruz. Bu nasıl? Çok büyük ev. Anlatma bitmez. Harbi harbi bitmez. Bakın arkadaşlar masa var. Ha. Bakın arkadaşlar burada uçak. Arkadaşlar bakar mısın şuna ya? Bakın kalkandan ha. Kuyruğu neyden?
Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar bakın. Çok hızlı gidiyor. Resmen uçuyor. Zaten uçuyor da. Yahu. Şu kapıyı yanlış koymuşlar. Arkadaşlar rezon biraz ha. Hadi benzinimiz bitecek. Seni bırakak. Tamam. Şart bildiğin şatın içinde kayboldum. Arkadaşlar adama bir kapı yapmadım. Neden yapmadığımı bilmiyorum. Bu şatoyu da ben yapmadım. Şaka şaka ben yaptım. Yaptım mı yapmadım mı acaba? Asla bilemeyiz. Bunları kırıyor da. Şu şatoya bir çıkış yapmayı, yapmayı unutmuşuz ya. <laughs> Evet arkadaşlar biz sadece şu şatona bakın. Aha şu uçanları aradı. Aa bizim uçan, uçağımız var. Değil mi?
Yüksel. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Hadi yüksel yavrum. Yüksel oğlum. Bas gaza. Arkadaşlar bir saat sonra. Beş saat sonra. Üç gün sonra. Çıkmayı başardık. Oley. Arkadaşlar bakın ben burası yaptığımı hatırlamıyorum. Kandilinden mi olmuş acaba, hatırlamıyorum ben burasını yaptığımı. Yapmış mıyım ben böyle bir yer? Oyuncak ayarı var. Bayrak da var.
Bakayım.
Arkadaşlar çok yükseldik biz ya. Gidin oyuncak ayarı gidin. Araba sıkıştı. Tamam. Arkadaşlar mouse'dan zaten aşağı şey koydum. Arkadaşlar atlasam ölürüm ben değil mi? Bakar mısınız ya? Kalkan ha, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar kalkan? Atlası görür müyüz? Muhteşem şoto. Evet arkadaşlar dediğim gibi sandıklarda hiçbir şey yok. Az kat var mıydı burasına? Ama televizyon arkadaşlar nasıl?
Bakın arkadaşlar. Artistik oturuş. Artistik oturuş. Oh, televizyon da izliyoruz. Oh, yatak, yatak. Yatağa giremiyoruz. Oh. Arkadaşlar dünya varmış. Arkadaşlar buradan nasıl çıkacağımızı bilmiyorum ama. Sorun, sorun. Aa, bakın arkadaşlar alt kat yapmıştım, hatırlamıyordum. Öyle oğlum. Gördünüz mü arkadaşlar ya, altlarını yapmamışlar. Yapmamışlar diyorum, yapmamışlar. Görünmez yok mu lan burası? Bilmiyoruz ki. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Like atmayı bir daha yapmıyoruz, göstermiyoruz. Hadi bakayım. Bakın arkadaşlar. Şuradan nasıl ineceğiz ya? Sizin için de arkadaşlar. Arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar. Eğer abone olmazsanız kaleyi daha tanıtmam. Kale çok büyük ya. Daha büyük yanları da var. Çok büyük bir de. Evet arkadaşlar, bay bay. Muhteşem kale.